Ezel ve ebed sultanı olan Cenab-ı Hak sonsuz hazinelerinin kapılarını kandil gecelerinde ardına kadar açıyor mu? Açıyor. Fakat Cenab-ı Hak bu ilanatta bulunduktan sonra, sonsuz hazinelerinin kapılarını ardına kadar açtıktan sonra insanlar da dört gruba ayrılıyor. İnsanların bir kısmı bu geceyi uykuyla geçiriyor. Bir kısmı böyle bir iki saat manevi ortamlarla meşgul oluyor ama Allah bereket versin canım diyor, bu kadar da yeter diyor ve artık geç oldu, çalışan insanlarız, işimiz gücümüz var diyor. Gidiyor evinde dinleniyor, yatıyor. Üçüncü bir grup insan da bu geceyi camileri, türbeleri gezerek ya da televizyonda mevlid izleyerek, dini film izleyerek az kıymetli şeylerle geçiriyor. Fakat çok az bir insan da iftardan sabaha kadar namazla, Kur'an'la, duayla, istiğfarla, salavatla meşgul oluyor. İşte ahirete gidince onların bu kandil gecelerinden elde ettikleri kârları görünce insan şaşkına dönecek. Ah kafam diyecek, keşke ben de onlar gibi çalışsaydım. Ama iş işten geçecek. Demek ki hakikaten toplum olarak, yani insanlarımız bu kandil gecelerinin kıymetini tam bilemiyoruz. Halbuki bu geceler isminden de anlaşıldığı gibi bereketli geceler. Tıpkı toprağa atılan bir tohum gibi. Toprağa bir tohum attığınızda ne oluyor? O bir zaman sonra filizlenip yeşillenmeye başlıyor. Sonra büyüyüp serpiliyor. Daha sonra binlerce, on binlerce meyve veriyor. Ve her bir meyvenin içerisinde de yeni tohumlar bulunuyor, değil mi? İşte bu kandil geceleri de cennet tohumunu içinde barındıran çok müstesna, çok özel zaman dilimleri. Duaların reddedilmediği gece, bu gece Regaib gecesi, müjde ve hediyeler gecesi, yakında gelecek Miraç gecesi, kader ve af gecesi, Berat gecesi ve bir ömre bedel bir gece, Kadir gecesi. Ya biz nice dünyevi işlerimiz için uykusuz kalmıyor muyuz? Basit işlerimiz için de uykusuz kalmıyor muyuz? Kalıyoruz. Topu topu senede dört gece uykusuz kalsak ne olur ki?
Hangi işimiz gücümüz bozulur? Senede dört gece ya. Üstelik böyle basit işler de değil yani. Bizi ebedi cehennemden kurtarıp ebedi saadete ulaştıracak müstesna zaman dilimleri. Nefsimizin zoruna gittiği zaman düşünmemiz lazım. Mesela Türkiye diyelim ki Türkiye futbol takımı Dünya Kupası maçında final oynayacak olsa, o maç gece olsa, bütün Türkiye o geceyi uyanık geçirip maçı izler mi abi? Bir de finali kazansa ne olur? Artık günlerce kutlama sürer. E biz düşünmemiz lazım. Kendi üç dünyamızda hakikaten bir değerlendirmeye tabi tutmamız lazım. Acaba benim kalbimde, gönlümde, benim ahiretime hiçbir faydası olmayan bir maç kadar benim için kandil gecesinin değeri yok mu? Ben onun uğruna canım Dünya Kupası da her, her sürekli yok ya her ay. Ayda yılda bir defa deyip de onun uğruna geceyi uykusuz geçirip de kandil gecesi uğruna nefsimizin rahatını aşamıyorsak neyin dünyamızda daha büyük yer kapladığını sorgulamak lazım yani. Her hasenenin sevabı başka vakitte on ise Recep-i Şerif'te yüzden geçer, Şaban-ı Muazzam'da üç yüzden ziyade ve Ramazan-ı Mübarek'te bine çıkar ve Cuma gecelerinde binlere ve Leyle-i Kadir'de yani Kadir gecesinde otuz bine çıkar. Kadir gecesinde Cenab-ı Hak her bir Kur'an'ın harfine otuz bin sevap vereceğim diyor. Ayette Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr tabiri geçiyor. Yani Kadir gecesi bin aydan daha hayırlıdır diyor. Bin ay aynı zamanda otuz bin gece yapıyor. Bununla ilgili bir matematiksel hesaplama yapalım. Yani Cenab-ı Hak diyor ki sen seksen üç sene boyunca secdede ibadet ederek elde edeceğin sevabı sana bir gecede vereceğim diyor.